Ben dışarı çıktığımda sadece adam e, şöyle gidiyordu, yani dümdüz gidiyordu, ezmiş gidiyordu. Köpek orada bağırıyor öyle. Ben de hemen yanına yetiştim. <clears throat> Sonra başka kişiler de geldi ve onu veterinere götürdüler. Ama maalesef veterinerde onu kurtaramadılar ve köpek öldü maalesef. Bir e, yer var, boş bir yer. Oraya onun mezarını yaptık ve gömdük. E, birçok kişi bakıyordu. Birçok kişi yemek getiriyordu, seviyordu. Ee, biz biriktirdiğimiz harçlıklarımızla bu, bu e, hayvanları beslemeye çalışıyorduk.
Ee, araba geliyor e, şeyin oradan böyle dönüyor. Köpekler yolun ortasında oynuyor. Zaten beyazı arabanın altına doğru kaçıyor arabanın şey yaptığını görünce. Ee, diğer köpeğin üstünden geçiyor. Yani ilk tekerleğin üstünden geçtikten sonra arkasında yani durabilir ama durmuyor, basıp gidiyor.
Yani köpek açıkçası e, şok halindeydi. Yani komaya girmek üzereydi. E, bilinci açık değildi, kapalıydı. E, muhtemelen iç kanama riski vardı. Ona göre işte ilk müdahaleler yapıldı. E, ama maalesef bir saat içerisinde falan köpeği kaybettik yani. E, bu tarz durumlarda e, genelde hani çarpan kişinin hani çarpmayıp e, işte hani en azından belki erken müdahale e, kurtarabilir. Kaçmazlarsa zaten e, şöyle bir durum da söz konusu. Sokak hayvanlarında biliyorsunuz araç sigortası kaza tutanağı dahilinde bunların masraflarını karşılıyor. Genelde e, masraftan kaçtıkları için de böyle bırakıp kaçıyorlar. E, sorumluluk almak istemiyorlar. E, biz bu konuda veteriner hekimler olarak genelde e, bu tarz vakalarda sokak hayvanlarında e, yardımcı oluyoruz. Yani e, maliyetleri çok şişirmeden işte hayvanın sağlığını, e, canını kurtarmak için elimizden geleni yapıyoruz.